Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde divani hatla yazılmış bir berat örneği okuyacağız arkadaşlar. Şöyle bir küçülteyim. Vesikamız bu. Devlet arşivlerinden arkadaşlar ekran görüntüsü alarak bu vesikayı paylaşıyorum. Üstte e, tuğramız vardı, gözükmüyor tabi ekrana sığmadığı için. Hemen altında nişan formülü var. Üçüncü Selim'e ait bir e, arkadaşlar berat. Evet, konumuz şu arkadaşlar: Tarsus'ta bulunan Camiu'n-nur dediğim, diye bilin, söylenen günümüzde arkadaşlar Nur Camii yahut Küçük Minare Camii olarak bilinen oradaki e, hizmetle ilgili, müezzinlikle ilgili bir arkadaşlar e, beratın yenilenmesi diyelim. Şimdi hemen Bismillah diyerek başlayalım. Daha önce bu emsal birçok vesika okuduk arkadaşlar. Bu yüzden e, nişan formülüyle ilgili detayları orada önceki derslerimizde bulabilirsiniz. Üçüncü Selim demiştik arkadaşlar. Hicri bin iki yüz dörtte yazılmış. bin iki yüz üçte Hicri'de üçüncü Selim e, payitahta e, artık padişahlığa oturuyor. Tabii ki genel olarak Osmanlı arkadaşlar yeni bir padişah başa geçtiğinde önceki fermanlar, beratlar yenileniyor. E, bu cihette bu vesika da bununla ilgili. E, nişan formülleri standart, aşağı yukarı birkaç tane değişik formu var. En çok kullanılan arkadaşlar işte nişanı, şerifi, alişanı, sami, mekanı, sultani ve tugrayı, garrayı, cihan sitanı, hakani hükmü oldur ki ya da nefese bil avni rabbani hükmü oldur ki gibi ifadeler var. Şimdi bu kısa bilgilendirmeden sonra bakalım neler yazıyor. Bismillah diyoruz. Medine-i Tarsus'ta, Tarsus şehrinde Ashab-ı Kehf diyarı Daniel Peygamber'in arkadaşlar kabrinde bulunduğu mübarek bir şehir. Evet, Medine-i Tarsus'ta vaki Cami-ün Nur'da, Nur Camisi'nde ki dediğimiz gibi arkadaşlar günümüzde Küçük Minare ismiyle meşhur, güvercinleriyle de meşhur arkadaşlar bir cami. Evet, yevmi iki akçe vazife ile nısf, e, nısf, e, nısf müezzin olan erbab-ı istihkaktan iş bu, iş bu rafi'i tevki'i aşağı geçiyoruz. Üsttekiler e, nişan formülünün e, kelimeler arkadaşlar. Tevki'i, refi'u şanı hakani. Bunlar kalıp ifadeler arkadaşlar. Özellikle e, beratlarda, fermanlarda bu tür ifadeleri çok görürsünüz. İş bu rafi'i, tevki'i, refi'u şanı hakani gibi e, ifadeler. Buna benzer arada küçük e, ilavelerle de değişik e, versiyonlar olabiliyor ama en çok kullanılanı bu arkadaşlar.
Es-Seyyid Osman Halife bil fiil re, e, beratı şerifle beratı şerifle Seyyid Osman Halife. Halife burada vekil anlamında arkadaşlar. Hoca yardımcısı gibi diye düşünebilirsiniz. Bil fiil berat-ı şerifle mutasarrıf olup iken tahtı ali tahtı ali bahtı Osmani, bu da bir kalıp ifade. Sıklıkla geçer arkadaşlar. Tahtı ali bahtı Osmani üzere cülûsı hümayunu saadet makrunum, saadet makrunum. Genelde e, arkadaşlar özellikle berat ve fermanlarda e, beratlarda daha çok görüyoruz. Yazılar böyle aşağıdan yukarıya doğru böyle e, uçuyor gidiyor. O tarz usul olarak bu şekilde bir nev e, şöyle düşünebilirsiniz. Yani genelde bu tür beratlar e, bir e, işte madalya oluyor ya da bir terfi gibi söz, e, durum söz konusu oluyor. Yani bir nev e, bu yükselme yazıya da aksetmiş. Yani giderken birden yükseliveriyor diye arkadaşlar böyle bir e, izahat getirilebilir belki. Vaki olmala, evet, vaki olmala, evet, vaki olmala der saadetimden yedine müceddeden berat-ı şerifi alişanım verilmek babında yedinde olan atik beratı, yani eski beratı mucebince inayet telap talep, inayet talep itmeyin, evet itmeyin. Vecihi, şurada vecihi meşruh üzre, üzre arkadaşlar burası, üzre merkuma, merkum sadaka edip, merkuma sadaka edip bu beratı hümayunu saadet makrunu verdim ve buyurdum ki badel yevm, yani bugünden sonra merkum Es-Seyyid Osman Halife varup varup zikir olunan zikir olunan cami-i şerifte kemakan daha evvel olduğu gibi nısf-ı müezzin nısf müezzin olup hizmeti lazımesi lazımesin mer'i ve müeddi kılındıktan sonra mer'i ve müeddi kılındıktan sonra yevmi iki akçe vazife vazife Vazifesiyle mutasarrıf olup vakıfın ruhu ve devamı ve devamı ömrü devleti için duaya müdavemet göstere. Ol bapta tarafı ahardan bir vecle bir vecle yukarıda dahl yazıyor arkadaşlar. Şurada dahl. Ondan sonra aşağıda da ve taarruz en aşağı satır arkadaşlar. Ve taarruz, dahlu taarruz şeklinde okuyabiliriz. Dahlu taarruz kılmayalar. Evet, şurada kılmayalar yazıyor. Kılmayalar. Şöyle bilip, evet şöyle bilip alameti şerife. Şöyle bilip alameti şerife. Ondan sonra itimat kılalar. Daha sonra buraya e, not düşülmüş ama e, aynı şeyler yazılmış arkadaşlar. Karalanmış. E, metinden daha sonra ilave edilmiş arkadaşlar. E, itimat kılalar tahriran fil yevmil e, yevmir rabi aşar. E, yani on dördüncü gün min şehri Recebul Ferd, on dört Recep yani sene erba'a ve mi'eteyn ve elf, yani bin iki yüz dört Hicri tarihinde kaleme alınmış bir berat. Burada da arkadaşlar mahalle tahrir dediğimiz şu kısımda e, be makamı Konstantiniye, yani Konstantiniye yani İstanbul'dan e, kaleme alınmış, verilmiş bir berat-ı şerif örneği idi ve biz de arkadaşlar YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu beratı okumaya çalıştık. Tarsus'ta Camiu'n-nur namı diğer Küçük Minare Camii'ndeki e, müezzinlik vazifesi, yarım müezzinlik vazifesiyle ilgili arkadaşlar bir beratın yenilenmesi konusuydu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Buradan Konya'dan Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından baki ve kalbi selamlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.